İnsan, yaşamı boyunca birçok ideal için yaşar. Dünya görüşü ve hayat tarzına göre şekillenen bu idealler, kişiden kişiye değişirken ne yazık ki insanların büyük çoğunluğu tarafından da kısa vadeli planlarda hapsolup kalır. İdeallerin çocukluk, ergenlik ve olgunluk dönemleri olur. Küçükken kamyon şoförü olmak isteyen bir çocuğun çevresinde hiç kamyon şoförü yoksa, ergenlik döneminde en çok etkilendiği insan tarafından başka bir ideale doğru evrilme süreci başlar. İşin ciddiyetini biraz daha kavrayabilme kapasitesine sahip olan idealist ergenler, eğer bu ideallerine gidecek yolun çilesini göze alamıyorsa, evrenin bir sonraki aşamasına geçip daha ayakları yere basan ideallere tutunurlar. Kamyon şoförlüğüyle başlayan ideal serüveni, sevdiği bir büyüğünün yaptığı işe evrildikten sonra, eldeki imkanların yetmeyişinden kaynaklı ya sabit bir iş bulup çalışalım ya da abi dünya zengine güzel, biz ne yaparsak yapalım olmuyorcu evreyle kabullenme sendromuna evrilir. İyi ama ideal olan ideal ne? Sözlük manası olarak ancak düşüncenin toparlayabileceği bütün üstünlükleri kendinde toplayan anlamına gelen bu kelimeyi İstanbul'u kuşatmak için kilometrelerce uzaktan gelen Eyyub el Ensari böyle mi anlamış dersiniz? Veya Osmanlı döneminde Yeniçeriler her sefere çıktıklarında Kızıl Elma ülküsüyle adım attıkları yolları böyle anladıkları için mi yürümüşlerdir? İdeal olan ideal ne ola ki? Bu arada merak etmeyin. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında yoksul kadınların un çuvallarından çocuklarına elbise diktiğini fark eden kapitalizm, size uygun idealleri, ideal fiyatlarla dünyanın para babaları tarafından motifli çuvallar üreterek size sunabilir. Siz sadece yiyip içerek gün geçirmeyi düşünün yeter.
Evet, ne diyorduk?
Başka ne gibi meraklarınız var?
E, roman okurum, aşk romanları tabii. <laughs> Sonra müziğe de bayılırım.
Ha? Kendiniz bir şey çalar mısınız?
Aa tabii ayol. Plak çalarım, radyo çalarım. E, taksitte televizyon aldık, onu da çalıyorum. Çocukken de komşunun bahçesinden erik çalarmışım.
Peki peki, bildiğiniz lisanlar?
E, Türkçe, İngilizce. Hello children, how are you today? Let us begin now. Goodbye children.
<laughs> Hayatta idealiniz var mı?
İdealim yok, televizyonun taksidi bitsin inşallah onu da alacağız.
Hayır canım, amacınız, gayeniz var mı diyorum.
Aa var tabii.
Önce sinema güzeli olmak, sonra da evlenmek.
Parsel parsel eylemişler dünyayı. Bir dikili taştan gayrı nem kaldı. Dost köyünden ayağımı kestiler. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.